Evet, herkese merhaba. Bugün sıfırdan başlangıç yapacağız. Böyle gördüğünüz gibi altı seviyelik bir hesabımız var. İsmi de sıfırdan başlangıç. Mükemmel bir isim bence. Ee, Supercell I D'ye bağladım. Şöyle. Ondan sonra şu anlık az önce kayda girdim. Bunları falan yerleştirdim. Bunları oyaladım. Tavukları besledim. Hatta altıya bile geldim. Ama bir şey fark ettim ki kayıt simgesi yoktu. Ve o an anladım, kaydetmemişim videoyu. Yani kaydı başlatmamışım. Ya başlat dediğimde benim orada iptal ve onayla var. Yanlışlıkla iptale basmışım. O yüzden kayda başlamamış. Ee, ve oyunun sesi çok da fazlaydı. İlk kayda girdiğimde bir izleyeyim dedim, hani oyunun sesi falan nasıl. Çok fazlaymış. O yüzden tekrar üçüncü kez kayda başladım. Şöyle şu anda on sekiz adet buğdayımız. Artık on iki tane. Ondan sonra şöyle elli beş saniyede olacak bir mısırımız. on dakikada olacak bir soya fasulyemiz var. iki tane kendisi. Kardeş olsunlar dedim. Bir tane burada e, tembel bir tavuğumuz. Çiftlik tanıtıyorum. Çok da büyük bir şey yok. Bu kadar boş. Çok az boş yerimiz. Ondan sonra he, tembeli gösterdim. Şu an inşaatta olan bir mandıramız. Bir de e, <laughs> gelecek zamanlarda bir şeker, şeker fabrikamız ve üç artıdan tarlamız olacak. Heh. Bir tane de ekmeğimiz oldu. Şöyle hangisini göndersem tabii ki de bunu. Bundan şey ister, kremayı ister. Başlayacak krema istemiyor. Tamam, neyse. Şimdi ekmek lazım. Ondan sonra başka ne lazım? Zaten bunu da üretime vermiştim. Tam videodan çıkacağım da üretime vermiştim. Tam böyle bir dinlendim, izleyeyim dedim. Bir baktım ki kayıtta değilmiş. Bundan iki tane vardı. Şunu aldım. Bekle beni kamyon. Geçtik mi? Yok, geçemedik. Şu an şunu ektik. Okey, okey, tamam. Bir de, neye benzedi bu? E'ye mi benzedi? Neye benzedi? Bak şu ne? Şu üstündeki de şapkası, bu ne? Bu C. Tamam mı? Öyle bir şey. Tamam. Şu anlık dur bakayım. Sıfır. Yok, dinamitimiz yok. Dillerde yani. Beş tane krema olmuş. Şeylerin bonusundan geliyor. Hayaletlerin bonusundan geliyor. Şöyle bu da on seviyede falan da filan da. Tamam. Ve onuncu ıı, seviyede klanım ya mahalle açılacağında Açılacağında şey kendi mahalleme girebileceğim. Orada hala on yedi üye var. <laughs> on sekizde biri ayrıldı. O satan beni izliyorsan lütfen şu be-, videoyu beğen, D M gel, görüşeceğiz seninle. üç kişi şu ana hesapta üç kişi hesabı ya <laughs> konuşamadım. üç kişi derbiyi bin dört yüz ona kadar çekmeyi başardık. Ve görevler aşırı zordu. En sevmediğim derbi geldi. Aha, aha. Bu neymiş? Yok canım, almazlar. Para yok. <laughs> on sekiz T L'de para sanki. <laughs> Bak normalde on sekiz T L olan şeyi doksan dört yapıyor. Oradan indirim yapıyor. Bence mükemmel bir pazarlama taktiği. Bir daha da pazarlama yapmasın lütfen. Ya zaman geçirmeye çalışıyorum ama yapacağım bir şey yok ki. Ya siz sıkılmayın diye bir şey yapmaya çalışıyorum. Yok, yapacağım bir şey yok şu anda. Ne yapayım? Yem değirmeyi bir bakayım bak. Buradaki detaylara bakalım şimdi. Bak tuğlası bak sallanıyor, hareketli. Severiz. Başka hangi görevlere başlamışım? Başlamasaymışım daha iyiymiş. Böyle ekmeğimiz var. Ekmek. Aha. Tamam, zaman geçirmek için bir faktör çıktı. Aha, çok güzel. on liracık geldi, on liracık. sekiz yüz yetmişimiz altınımız var. T L demek istemiyorum. Hayır, T L demeyeceğim. Beni zorlasanız da T L demeyeceğim. Süt lazım. Süt de kırk sekiz dakika lazım. Bir görev için. Şu anlık. Ekmek lazım. Ekmek için de bir dakika lazım. Bir dakika. Tam şimdi yok. Tam şimdi elli yedi saniye. Tam şimdi elli. Görev için de elli saniye lazım. Başka soya fasulyesi için altı dakika, mısır için bir dakika elli dört, elli üç, elli iki ya şey işte bir dakika on beş saniyede buğday geliyor. Tamam, az ziyaretçi. Oh, şükürler olsun. Al yavrum. Ne kadar kalmış? Ben niye bu kadar şeyim ya? Ha, yüz yetmiş beş. Her birinden on geliyor desek hayaletlerin. Çiftlik dolaşamıyorum ki. Abi yok. Yok, takipçilerim de yok. Takipçim de yok. Ha, anladım. Değerimiz bu kadarmış demek ki. Seven de yok. Kendi kendimize bir saat edit çıkardığımıza göre şu da olmuş olsun artık. otuz beş. Aha şükür ya Rabbime.
Bu ekmeklerin benden alıp veremediğini acaba ya. Çok merak ettim böyle. Ekmekle ne alıp veriyor bende? Üf, ekmek de ekmek, ekmek de ekmek. Krem şanti niye var? Krema niye var? Hı? Bir tane krema getirsen olmuyor mu ya? Hadi hayırlı uğurlu olsun, geçtik artık. Ne bir göt olduk. Tamam, bunu aldığımda geçtim. Artık geçtim, bu net. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Aha geldi. Bülbülüm benim. Mumyam geldi, mumyam. Dur, ne kadarım kaldı? yirmi. Bunun her biri bir desek üç üç dört üç üç dört dört oy üç orada yedi. Burada vida falan filan. Bunu da yükseltebiliyor muyum? Evet. Oha. İlk kez rastgele girdim ve yükseltebildiğim ortaya çıktı. Çok güzel bir histi. yetmiş beş oldu. Güzel. Tam yetmiş beş derken mısırlarım da oldu. Şöyle biraz mısırcı. Aha, ticaret başlamıştır hocam. Evet, cat okusaydım keşke. Satmak istediğin ürün miktarına karar, karar verebilir, fiyatları belirleyebilir ve hatta yerel gazetede reklam verebilirsin. Şimdi dene. Ha, ünlüm işareti koyduysa bağırmam lazım. Bak onu değil, ben şuradan şunu koy. Malzeme yok ki. Ne koyacağım? Bak gazeteden var ya, ben bir liraya bir şeyler düşürttürürüm. Bak izle, on dört mesela. Bak daha yirmi, yirmi gibi bir şey geliyor. Bak şu ikisini aldım, tamam mı? Relax olacaksın ilk önce. Bant var. Aha. Bak şunların hepsini aldım. Tamam mı? Şimdi geliyorsun cadde üzeri dükkana. Full fiyattan koyuyorsun abi. Ticaret. Hani yeme malzemem falan yoktu. Aklında bulunsun, elmas kullanmak için çift dokunma onayını gelişmiş ayarlardan etkinleştirebilirsin. Bir göz atmayı unutma. Tekte oluyor mu yani? Gelişmiş ayarlar. Bunların hepsini kapatmam lazım, babam içinden geçer. Diğer bildirimleri de kapat. Beni aldın. Oy verebilirsin mi? Yok ya. Ondan bak çift dokunma okey. Tabii ki de açılmıyor.
Yani eski hesabı sil buradan yapılabiliyormuş lan. Aa, dokuz dakika olmuş. O zaman size görüşürüz. Canınızı sıkmayayım. Zaten on dakika yapacaktım. Ona da gerek yok. Şöyle son halimizi göstereyim. Zaten gelişimi anlarsınız oradan. Takip etmeyi, abone olmayı unutmayın diyorum. Size de bir görüşürüz yolluyorum. Bay bay.